on altı Mart tarihinde korona salgınını önleme tedbirleri kapsamında ilk ve orta derecedeki okullar için bir hafta, yükseköğrenim okulları içinse üç hafta eğitime ara verildi. Artan vakalar üzerine bu tatil süreleri uzatılarak yirmi üç Mart'ta uzaktan eğitime geçildi. Uzaktan eğitim süreci boyunca birçok öğrenci eğitime erişim hakkında eşitsizlikler yaşadı.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Tanı yüksek ateş ve öksürük şikayetinin sebebinin araştırılması sonucu konmuştur. Hastanın virüsü Avrupa teması üzerinden aldığı bilinmektedir. Dış dünyadan tamamen izole edilmiştir. Hasta bir erkektir ve genel durumu iyidir. Aile bireylerinin hepsi ve yakın çevresindeki tüm bireyler bu anlamda gözetim altındadır ve her biri şüpheli kabul edilmiştir.